Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta yine deprem özel programıyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta değerli bir konuğumuz var. Deprem bölgesinden ortak sahne kurucusu ve oyuncu Mahmut Ünver Bey. Mahmut Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey.
Bu hafta konumuz deprem bölgesinde ortak yaşadıklarımız ve tiyatro ortak sahneyi konuşacağız. Çünkü İskenderun'daki bu sahnemiz de hasarlandı. Çok büyük kayıplar var. Onun için sağ olsun Mahmut Bey'i davet ettik. Programımıza katıldı. Hem bir farkındalık hem algı yaratmak için konuşacağız. Öncelikle ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Joseph Addison'un bir sözü var. Diyor ki, kusursuz bir trajedya insan doğasının en soylu yapımıdır diyor. Gerçi burada çok da derin bir konu ama derin de bir söz. Doğa da bize trajediyi yaşattırdı. Aslında bu kusurluydu bu doğanın yaptığı trajedi ama burada da bir çelişki var diye düşünüyorum. Evet, ben sözü çok uzatmadan direkt Mahmut Bey'e bırakacağım. Evet Mahmut Bey, hoş geldiniz tekrar. Deprem sırasında neler yaşadık?
Merhabalar tekrardan.
Bölgeyi bir anlatın, sonra asıl sizin tiyatronuza gelmek istiyorum. Buyurun.
Olur. Biliyorsunuz çok büyük bir felaketti. Beklenmedik bir anda geldi. Aslında tabii bilim bunun geleceğini söylüyordu. Fakat biz şehirler olarak, insanlar olarak buna hazır değildik. Müthiş bir yıkım oldu. Çok şiddetli bir depremdi. Hatta birkaç depremdi. Çok büyük yıkım oldu. İlk saniyelerde, ilk depremden sonra dışarı çıktığımızda bile şehrimizin yok olduğunu gördük. Hatay biliyorsunuz en fazla yıkımı yaşayan kentlerden biri oldu. Antakya özelinde konuşacak olursak Antakya'nın artık var olmadığını söyleyebiliriz. Biz depremi İskenderun'da yakalandık. Tiyatromuz bizim sahnemiz İskenderun'da.
Evet.
İnanılmaz kayıplarımız oldu. Çok fazla eş, dost, akraba kaybımız var. Can kaybımız var.
Keşke yaşanmasaydı tabii. Ama bunun yaşanacağı biliniyor. Bundan sonra da depremlerin olacağı biliniyor. Asıl mesele kentlerimizin, insanlarımızın, yönetimlerin buna hazır olması. Maalesef biz hazır değildik ve bunun acısını ömrümüz boyunca yaşayacağız.
Evet, hep birlikte yaşayacağız. Peki, tabii çok tekrar yaraları deşmeyelim. İnşallah toparlanacağız. Millet olarak el birliğiyle çalışıyoruz. İsterseniz ortak sahneye bir gelelim. Siz kurucusunuz, oyuncusu olarak neler yapıyordunuz geçmişte? Bundan sonraki projeleriniz ne bu sıkıntılı dönemde? İsterseniz önce buna başlayalım, devam edelim. Sonra diğer konulara gelelim. Buyurun.
Ortak Sahne 2014 yılında İzmir'de kuruldu. İzmir'de başlattık bu macerayı. Yıllarca İzmir'de faaliyetlerini sürdürdü. Daha sonrasında bir Hataylı olarak kendi doğduğum, büyüdüğüm şehre de bir tiyatro açma, Hatay'da bir şube olarak açtık. Resmi tiyatro şubesi. Farklı bir yapılanma gibi düşünün. Biliyorsunuz sonrasında bir pandemi oldu. Ülkemiz pandemiyi de çok ağır atlattı.
Evet.
Hatta belki de atlatamadı şu anda. Pandemi sürecinde de her olumsuzluktan ilk etkilenen sektör olan tiyatro pandemi sürecinde de çok büyük yaralar aldı. Bu süreçte İzmir'deki tiyatromuzu, mekanımızı kapatmak zorunda kaldık. Hatay'da yolumuza devam ettik. Hatay'da üretimlerimizi devam ettirdik. Sonrasında daha önce de yaptığımız gibi Hatay'daki üretimlerle Türkiye'nin her yerinde oyunlara, turnelere gittik. Oyunlarımızı sergilemeye devam ettik pandemi sonrasında da. Ve bu deprem felaketi yaşandı. 9 yıllık bir tiyatroyuz, 9 yıldır faaliyette olan bir tiyatroyuz. Kendi oyuncularıyla oyunlar üreten, profesyonellerle çalışan, sigortalı çalışanları olan bir özel tiyatroyuz. Bunları özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz kültür sanat sektörü biraz atipik çalışma modeline sahip bir sektör. Tiyatrolar da kendine özgü çalışma yöntemleri, çalışma şekilleri olan kurumlar.
Evet.
Bu atipiklik içerisinde farklı bir tanımlamamız olmadığı için maalesef ticarethaneler gibi işlerimizi yürütmek, resmi işlemlerimizi yürütmek durumundayız. Biz de o anlamda profesyonel statüde olan, Türkiye'nin her yerine oyunlara giden, üretimini Hatay'dan yapan ulusal bir tiyatroyuz.
Peki ben söze girmek istiyorum burada. Bir deprem öncesi bir görelim görüntüyü. Daha sonra bir deprem sonrasına gelelim. Deprem öncesi nasıldı durumunuz? Maddi olarak tabii ki sıkıntılar yaşıyoruz özellikle. Bahsettim Covid diye. Yerel yönetimlerden ve devletten yeterli desteği alıyor muydunuz?
Şöyle, tiyatro gerçekten çok atipik bir sektör. Yani kendine özgü çalışma şekilleri olan, çalışma saatleri olan, ihtiyaçları olan, gelirleri ve giderleri olan bir sektör, tiyatro sektörü. Bu camiada çok fazla çalışan var. Biz sadece oyuncular tabii görünen taraftayız ama yönetmenler var, teknikçiler var, dekorcular var, kostümcüler var.
Tabii. Mutfağı arka taraf değil mi? Sahnenin arkası.
Tabii ki, tabii ki. Birçok disiplinle bir arada bulunmak zorunda olan bir sektör. Müzik sektörüyle iç içe olmak durumunda. Dolayısıyla bizim aslında çalışma alanımız çok çok geniş. Bu açıdan bakıldığında ayakta durmamız da çok çok zor. Çünkü bu gibi ürünlerin bir ticari ürün olmaktan öte bir sanatsal ürün olduğu için bu gibi ürünler maalesef ki ülkemizde çok fazla, çok fazla demeyeyim ama yeterince değer görmüyor diyeyim. Depremden önce, hatta pandemiden önce de dediğim gibi Türkiye'nin her yerine oyunlar üretebilen bir tiyatroyduk. Tabii ki birçok yerel yönetimde de çalışıyorduk. Yerel yönetimlerin organizasyonlarında, festivallerinde de yer alıyorduk. Kültür Bakanlığı'ndan da proje destekleri alıyorduk. Ama şöyle bir şey var. Biz bunlara tabii yardım gözüyle bakıyoruz, destek gözüyle bakıyoruz ama aslında bunlar yardım ya da destek değil. Ben biraz farklı bakıyorum olaya, duruma.
Evet.
Biz bu işi yapanlar olarak, yani tiyatro sektöründe, kültür sanat sektöründe çalışanlar olarak çok farklı işler yapıp paralar kazanabilecek insanlarken biz kendimizi, hayatımızı bu işe vakfediyoruz. Bu alanda faaliyet yürütüyoruz ve aslında kamusal bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla bu verilen destek adı altında verilen şeyler aslında bu resmi mekanizmaların görevleri arasında yer alıyor. Hem yerel yönetimlerin hem devlet mekanizmaların görevleri arasında yer alıyor. Bu gibi süreçlerde biz her sezon oyunlarımızla Kültür Bakanlığı'nın desteklerine başvurular yapıyorduk. Daha önce de bir destek almıştık. Depremden önce de yine şu an repertuarda olan oyunumuz Kültür Bakanlığı desteği aldı, proje desteği aldı ve oyunlar oynamaya başladı. Öncesinde 2014'ten 2022'ye kadar farklı oyunlar repertuarımıza ekleyerek ilerledik. İlk oynadığımız oyun Yeni Yasaklar'dı, Kandemir Konduk'un yazdığı. Sonrasında Nazım Hikmet'in Şeyh Bedrettin Destanı'nı ekledik. Bana Mastakayı Çalsana adlı oyunu ekledik.
Evet.
İmparatorluk Kuranlar yahut Şümürz oyunu Hatay'daki şubemizin ilk prodüksiyonuydu. Hatay'da üretimini gerçekleştirdik ve birçok kentte oynadık. Sonrasında Hangisi Babası adlı oyunu repertuara ekledik.
Ve son olarak da Halktan Biri Travis Pine adlı oyunla sahnelerde yerimizi aldık. Bu depremden önce Travis Pine şehirleri geziyordu. Depremin olduğu hafta 3 farklı ilde turnemiz vardı. 3 farklı ile turnemiz vardı. Hatta bu oyunlardan biri de Samandağ'da olacaktı. Ancak öyle bir felaket yaşandı ki biz bu oyunları iptal etme şansı bile bulamadık. Yani bunların iptal görüşmelerini dahi yapamadık. Çünkü bizim organizasyonlarımızı, Samandağ'dan bahsediyorum.
Evet.
Organizasyonumuzu yapacak kişiler bile enkaz altındaydı. Onlara ulaşmakta bile çok güçlük çektik. Bursa oyunu iptal oldu. Daha sonrasında deprem sonrasında çok güzel bir dayanışma örneği gösterildi. Hem diğer tiyatro kooperatifleri, bundan da bahsetmek isterim tiyatro kooperatiflerinden.
Evet, tam da ben de konuyu oraya getirecektim.
Tiyatro kooperatifleri arasında
Biraz tiyatro kooperatif emekçilerin dayanışmasından bahsederseniz seviniriz. Oldukça yabancıyız bu konuya, bilmiyoruz. Daha önce de hiç konuşulmadı sanırım.
Evet. Evet, dünyada tek örnek bu tiyatro kooperatifleri. 7 bölgede Türkiye'de kurulu sosyal kooperatif formunda, yani kar amacı gütmeyen, ortaklarına kar payı dağıtmayan, tamamen sosyal fayda odaklı, sosyal fayda üretmek, yaratmak odaklı kooperatifler.
Evet.
Tamamı tiyatroculardan ve tiyatro kurumlarından oluşuyor. 7 bölgede kurulu. Biz de Akdeniz Bölge Tiyatro Kooperatifi ortaklarındanız. Ve bu depremden sonra en çok etkilenen kooperatif ortakları Akdeniz Bölge Tiyatro Kooperatifi'nin ortakları oldu. Aynı zamanda deprem bölgesinde kurulu Ahura, Güneydoğu Anadolu için Ahura Tiyatro Kooperatifi de var. Diğer 7 bölgedeki diğer kooperatifler İstanbul Tiyatro Kooperatifi, Güney Marmara Tiyatro Kooperatifi, Ege Tiyatro Kooperatifi, Ankara Tiyatro Kooperatifi, hepsi tek tek bizimle iletişime geçtiler. Önce hayatta mıyız diye <laughs> bunu sordular, ulaştılar ve sonrasında kendi mesleğimiz özelinde ne yapabiliriz, bunun yollarını aradılar. Çok güzel bir dayanışma örneği gösterildi.
Evet.
Bu dayanışmaya ilk cevabı İstanbul Büyükşehir Belediyesi verdi ve depremden etkilenen tiyatrolara sahnelerini açtı. Bizim bölgemizdeki ortaklarımız arasında 8 tiyatroyu 26-30 Mart tarihleri arasında İstanbul'da konuk ettiler ve biletleri satın aldılar. Orada bizi ağırladılar. Depremden sonra açıkçası bölge tiyatrolarına can suyu oldu. Çünkü hepimiz depremzede tiyatrolardık ve barınma ihtiyacının yanında sahnelerini kaybetmiş, seyircisini kaybetmiş, depolarını, atölyelerini, çalışma ofislerini kaybetmiş tiyatrolardık. Dolayısıyla mesleğimizle tekrardan ayağa kalkabilmemiz çok çok zordu. Çünkü tiyatroya daha önce de bahsettiğim gibi seyirci destek çıkıyor, seyirci ayakta tutuyor. Biz Kurumlardan aldığımız desteklerle ayakta durabilen şeyler değiliz, sektörler değiliz kültür sanatta çalışanlar olarak.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla bizi seyirciler ayakta tutuyordu. Ancak bu depremden sonra seyirciye tekrardan ulaşabilmek çok çok zordu. Yerel yönetimlerin farklı bir yol izlemesi gerekiyordu ve buna ilk cevabı İstanbul Büyükşehir Belediyesi verdi. İstanbul Tiyatro Kooperatifi'nin önerileriyle, yönlendirmeleriyle ve destekleriyle diyeyim. Ve bizi İstanbul'da gerçekten çok iyi ağırladılar, seyirciyle buluşturdular. Sonrasında devlet tiyatrolarının 27 Mart haftasında, 27-28 Mart günlerinde gerçekleştirdiği tiyatro festivalinde yerimizi aldık özel tiyatrolar olarak.
Evet.
5 Mayıs'ta Gaziemir Belediyesi'nin bir organizasyonda yer alacağız biz İzmir'de ortak sahne olarak.
İzmir'de. Evet.
Farklı yerel yönetimlerle görüşmelerimiz devam ediyor. Birçok resmi kurumla da, devlet kurumuyla da görüşmelerimizi yaptık. Onlardan taleplerimiz oldu. Olumlu dönüşler alıyoruz ama henüz netleşmedi açıkçası.
Peki ben
Şu süreçte tabii ki herkes... Buyurun.
söze girmek istedim, kusura bakma. Merak ediyorum.
Estağfurullah.
Şu anda ben tabii ki İskenderun'a odaklanıyoruz. Dışarıda geziyorsunuz, o imkanlarınız var ama tekrar hayata dönüş, tiyatronuzun nasıl bir süreç işleyecek tahmininiz?
Hı hı.
Ne durumda? Bu konuda biraz isterseniz seyircilerimize bilgi verelim.
Şöyle, biliyorsunuz bu yıkıma uğrayan kentler kültürel açıdan çok gelişmiş, harika kültürleri olan kentlerdi. Dolayısıyla kültür sanat hayatı da çok keyifliydi, seyirci vardı, ilgi vardı. Ancak şu anda insanlar deprem bölgelerinde sadece yaşamsal faaliyetini yürütmek için çaba harcıyor. Hayatta kalabilmek için çaba harcıyor. Barınma ihtiyaçlarını giderebilmek için çaba harcıyor. Dolayısıyla kültür sanata ayıracak zamanları ya da psikolojileri yok şu anda.
Evet.
Bu sezonda tekrardan kendi şehrimizde oyun oynayabilir miyiz? Bunun cevabını vermek çok çok zor. Tabii biz tiyatrolar olarak üretimimizi kendi bölgemizde, kendi şehrimizde devam ettirmek için elimizden geleni yapacağız. Çünkü şehirleri tekrardan yapılandırmak sadece binalarla olmayacak ki o da süre alacak. Bunu biliyoruz. Ancak binaları onarmak, binaları tekrardan ayaklandırmak, tekrardan yapmak, o şehri kurmak demek olmuyor.
Muhakkak.
Bizim kültür sanat hayatını da eski kültürümüzü, eski medeniyetimizi de korumamız gerekiyor. O tekrardan ayağa kaldırmamız gerekiyor. Dolayısıyla şu anda bizim oyunlarımızı sergileyebileceğimiz alanlar yok zaten Hatay'da. Hatay üzerinde konuşacak olursak.
Peki çadır tiyatrosu şeklinde devam edebilir misiniz?
Ve
Hem de moral olsa, hem sizlere enerji verse, hem halkımıza ne dersiniz? Böyle bir öneri sunsam ben.
bu Şöyle, bu gibi önerilerimiz oldu. Özellikle farklı illerdeki belediyelerden böyle bir talebimiz oldu. Onlara dedik ki hem bölgedeki tiyatroları hem de kendi bölgenizdeki, kendi şehrinizdeki tiyatroları deprem bölgelerine finanse ederek, onların ihtiyaçlarını karşılayarak seyirciyle buluşturun. Çünkü seyircinin bilet alacak durumu yok şu anda ve tiyatroların da masraflarını karşılayabilecek durumları yok. Dolayısıyla bu tamamen bir finansman sorunu.
Evet.
Tabii ki tiyatro sadece sahnede yapılan bir meslek, bir iş, bir sanat değil. Biz sokaklarda da oynarız oyunlarımızı, çadırlarda da, konteynerlarda da oynarız oyunlarımızı. Sözümüzü her yerden söyleriz. Bunun tabii orada sergilenecek oyunların ya da yapılacak etkinliklerin de çok iyi düşünülmüş olması lazım.
Seçilmesi lazım.
Çünkü
Evet.
oradaki seyirci artık eski seyirci değil. Deprem yaşamış bir seyirci var. Özellikle çocuk yaş grupları için konuşacak olursak orada depremi, o afeti, o yıkımı, o kayıpları, o acıları yaşamış çocuklar var. Onların ruhsal sağlıklarını, zihinsel sağlıklarını düşünecek oyunlar, onlara hizmet edecek, onların toparlanmasını, tekrardan hayata dönmesini, normalleşebilmesini sağlayacak oyunlar ya da etkinlikler tercih edilmeli ve bunlar profesyoneller tarafından yapılmalı. Profesyoneller tarafından denetlenmeli, seçilmeli. Dolayısıyla sadece tiyatrocuların, oyuncuların, yönetmenlerin ya da tiyatro kurumlarının, özel ya da devlet fark etmeksizin kültür sanat kurumlarının tek başlarına hareket edebilecekleri bir alan değil şu anda bölgede tiyatro yapmak, kültür sanat hayatını ilerletmek. Birinci problemi tabii ki finansman. İkinci problemi bunların seçilmesi, bölgeye ve bölge halkına uygun hale getirilmesi ve orada sergilenebilir olması. Biz tiyatrolar olarak üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız. Keza yapıyoruz da elimizden geldiğince. Ama bunun tabii desteğe ihtiyacı var. Profesyonel desteğe ihtiyacı var. Hem psikolojik açıdan, hem pedagojik açıdan, hem de finans açısından.
Tam ben
Bu gibi projeler var. Umarız ki gerçekleşecek.
de onu söyleyecektim. Yani tabii ki bir ekip çalışması olacak. Ulus olarak çok büyük bir sıkıntılar yaşıyoruz. Tabii sadece doğanın verdiği yıkıntı değil, psikolojik yıkıntı çok farklı. Zannederim burada biraz önce bahsettiğin gibi bu oyunlarınızın çok profesyonel ekiplerce tasarlanıp yenilenmesi, projelendirilmesi ve psikolojik ve psikiyatrik bir danışmanlıkla beraber bunun ülke çapında yapılması o bölgede. Çünkü az bir bölge değil sayı sevgili kardeşim. Yani 15 milyona yaklaşık değil mi bölge? Giren çıkan hele son dönemde.
Tabii sadece
Tabii.
Tabii. Sadece Hatay özelinde bile 1.600.000 kişilik bir nüfustan bahsediyoruz. Tabii ki çok fazla kaybımız oldu, çok fazla göçümüz oldu ancak insanlar oraya dönecekler.
Evet.
İnsanlar kendi şehirlerine, kendi topraklarına tekrardan dönecekler.
Kesinlikle.
Ve bizim bunu teşvik etmemiz lazım. Tersine göçü tekrardan teşvik etmemiz lazım. Ve bu tersine göçün gerçekleşebilmesi için de tiyatrolara, kültür sanat kurumlarına ihtiyaç var. Bir şehre gittiğinizde, "Aa, bu şehrin binaları çok güzelmiş, o zaman ben buraya yerleşeyim" demezsiniz.
Evet.
Bu şehirde kültür sanat hayatı var, sosyal hayat var. Burada kendime sağlıklı bir yaşam alanı bulabilirim, kurabilirim. Burada iş bulabilirim, kendi hayatımı idame ettirebilirim deyip o şehre yerleşiyorsunuz. Dolayısıyla biz aslında tersine göçün en önemli ayaklarından biriyiz sektör olarak, kültür sanat sektörü olarak. O nedenle çabucak tedbir alınmalı ve kriz zamanlarında en fazla ihtiyaç duyulan da kültür sanattır. Çünkü hem iyileştirici etkisi var, hem hatırlatıcı etkisi var, hem hayata tutunmayı sağlayan bir yönü var, hem de kültür sanatta, tiyatro özelinde özellikle biz dayanışma içerisinde oluruz. Yanımızdaki seyirciyle dayanışma içerisinde oluruz, sahnedeki oyuncuyla dayanışma içerisinde oluruz. Bu aynı şeyleri düşünmek ya da aynı şeye inanmak, aynı şeyi sevmek demek değil. Ama biz sahnede izlediğimiz oyundan yanımızda hiç tanımadığımız biriyle aynı duyguları paylaşırız. Birlikte üzülürüz, birlikte güleriz, birlikte şaşırır, korkar ya da endişe ederiz. Dolayısıyla bu da bizim toplumsallaşmamızı, tekrardan birlikte olmamızı sağlar. Pandemi bize bunu gösterdi, daha net gösterdi. Pandemide oyunlarımızı online'dan sergilemek zorunda kaldık ve bunun aynı şey olmadığını, bunun tiyatro olmadığını bir kez daha gördük. Tiyatro asla sadece sahnedekinden ibaret değil.
Kesinlikle.
Tiyatro aynı zamanda seyircinin yan yana gelmesi, seyircinin fuayede oyunu konuşması, birlikte bir duyguyu paylaşması.
Göz göze gelebilmek, empati kurabilmek.
Evet, o kesinlikle, kesinlikle sahnede anlattığımızın ötesinde de bir yönü var tiyatronun, kültür sanatın. Dolayısıyla biz önemli ayaklardan biriyiz tekrardan hayata dönüşün ve tersine göçün. Bunun hızlanması lazım.
Evet. Programlarınız da aslında eğitimleriniz oldukça genişmiş. Ben inceledim. Sizle de görüştüm. Sadece oyunculuk, tiyatro değil, diksiyon ve etkili konuşma programlarınız varmış. Yaratıcı drama eğitimleri, konservatuvara hazırlık gibi. Bunlarla ilgili uzun vadede bir şey düşünüyor musunuz? Yoksa şimdilik hepsi askıya alındı mı? Tiyatro ön planda mı? Ne diyorsunuz bu konuda?
Şöyle tabii biz temelde aslında bir tiyatroyuz, bir sanat merkezi değiliz. Ancak bazı bölgeler var ki özel tiyatrolar bu misyonu da üstlenmek zorunda kalıyor. Hatay da bunlardan biri. Yani sanat eğitiminin olması gereken kurumlardan biriyiz bu anlamda. Aslında kamusal bir işi üstleniyoruz bu yönden bakıldığında. Çünkü oradaki insanların kültür sanat eğitimlerine ulaşması çok zor değil. Tabii ki üniversite yaşındaki gençler için konservatuarlar var.
Ancak küçük yaş grupları için kültür sanat eğitimini alabilecekleri tek yer bu özel tiyatrolar ya da diğer sanat merkezleri. Oyunculukta zaten zorunlu derslerden biridir diksiyon ve etkili konuşma. Dolayısıyla eğer ki bir oyuncu yetiştirmek istiyorsanız bu eğitimi vermek durumundasınız kendi içinizde. Bizde oyunculuk eğitimlerinde diksiyon ve etkili konuşma, şan ve dans eğitimleri de veriliyor. Yani oyunculuk için gelen arkadaşlar ya da konservatuvara hazırlık için gelen arkadaşlar bu eğitimleri de alıyorlar ve konservatuvar sınavlarına giriyorlar. Bizim bölgeden de sanatçı yetiştirmemiz gerekiyor. Kültür sanat hayatını ya da kültür sanat istihdamını sadece büyük şehirlere, İstanbul'a bırakmamamız gerekiyor. Dediğim gibi İstanbul zaten şu anda yükünü almış durumda her anlamda ve bu da ülkeyi oldukça zor bir duruma sokuyor.
Evet.
Bu tersine göç için de insanlar çocuklarına eğitim imkanları, farklı eğitim imkanları sağlayabilmek için de göçebiliyor İstanbul'a ya da Ankara'ya ya da İzmir'e. Dolayısıyla bunu durdurmak istiyorsak Anadolu kentlerinde de bunu yapmamız gerekiyor ve özel tiyatrolar birçok kentte bu görevi, bu misyonu üstleniyorlar.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Çok güzel bir program oldu. İnşallah sizin sesiniz olabildik Başkent Kanal B olarak sevgili Mahmut. Ben programı bitiriyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Güzel bir sohbet, tabii sıkıntılı bir sohbet. Üzülerek yapıyoruz bu programı ama bir yandan da seviniyoruz sizlerle el ele verdiğimiz bölge halkına ulaşalım diye. Onun için son sözlerini alayım. Tekrar ileride seninle bir program yapmak, sizin ekibinizle çalışmak isteriz. Ben programı kapatacağım. Çok teşekkürler. Buyurun.
Ben teşekkür ederim. Tabii gönül isterdi ki biz oyunlarımızı konuşalım, sanatımızı konuşalım, üretimimizi konuşalım. Türk tiyatrosu için neler yapılıyor, neler yapmalıyız bunu konuşalım. Ancak şu günlerde maalesef ki gündemimiz deprem. Umarım bu günler geçecek. Ama bu günlerin geçmesi yetmez, tekrardan yaşanmaması lazım. Hiçbir anlamda tekrardan yaşanmaması lazım. Biz kendi alanımızda çalışmaya devam edeceğiz ve her mekanizmanın kendi alanında üzerinde düşeni yapması gerekiyor. Bu gibi acıların tekrardan yaşanmaması gerekiyor. Çünkü hiçbir insanın yaşamaması gereken, görmemesi gereken şeyler gördük, duymaması gereken şeyler duyduk. Umarız ki hiç kimse yaşamaz.
Çok teşekkürler. Çok mersi. Tekrar görüşmek dileklerimizle değerli Kanal B izleyicileri, bu özel deprem programımızı burada kapatıyoruz. Tekrar ulusumuza başsağlığı diliyoruz. Sağlık ve şifa diliyoruz yaralılarımıza. Kültür panomuzla ben bu haftaki programı kapatıyorum. Yine ekibimizin biraz önce bahsettiğimiz değerli kardeşimizin tiyatrosunun oyununu, anonsunu yapmak istiyorum. Halktan Biri oyunu biraz önce kendisi de bahsetti. Tiyatro Ortak Sahne Gaziemir'de Kültür Merkezi'nde 5 Mayıs'ta oynanacak saat 20'de.
Kitap olarak da çocuklar için tiyatro ve drama eğitimi bir kitap önermek istedim. Çünkü bölgede de artık çok önemli bir hale geldi çocukların psikolojisinin düzeltilmesi. Yılmaz Arıkan'ın yazdığı bu kitapta yaratıcı drama hayal gücünün anahtarıdır diyor ve oyun oynamak çocuğun olmazsa olmazıdır deniyor. Çocuklar oyun oynamalı ve bu kitapta 233 tane farklı uygulama var. Belki bir katkımız olur bölgeye diye düşündük. Tekrar görüşmek dileklerimizle.